Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde eğer formülünü basit bir şekilde göreceğiz. Formülün sonucunda çıkan değeri de koşullu biçimlendirmeyle bilgimizi biraz daha pekiştirip kapatırken de alt alta gelen metinlerin önüne aynı hizalayacak şekilde iki nokta koymasını göreceğiz. Önce eğer formülünden başlayalım arkadaşlar. Eğer formülü görmüş olduğunuz, daha önce de hazırlamış olduğum tabloda örnek olsun diye 2 liranın 2 lira ve üzeri olduğu zaman aferin, alt aşağı olduğu zaman da biraz daha gayret yazacağız. Önce formülümüzü yazmaya başlayalım. Eğer mantıksal sınama, yani kar oranını seçiyoruz. Büyüktür ve de eşitse 2'ye, 2 TL'ye, 2 liraya aferin yazacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken şudur. Metinsel yazdığımız zaman mutlaka tırnak içerisinde yazmamız gerekiyor. Aferin yazdık. Tırnağımızı kapattık. Değilse, 2 liradan aşağıysa, şimdi eğer formülünü kullandık. Eğer büyükse ve eşitse 2 lira. Değilse devreye giriyor. Tersi yani. 2 nokta koyduğumuz zaman bu değilse tekrar tırnak açıyoruz. Biraz daha gayret diyoruz. Gayret. Tırnağımızı kapatıyoruz ve de aynı zamanda parantezimizi kapatalım. Gördüğünüz gibi 2 liradan aşağı olduğu için biraz daha gayret yazdı. Formülümüzü alıyoruz aşağı doğru diğer satırlarda iliştiriyoruz. Tamam. Sonuç, eğer formülün sonuçları bunlar arkadaşlar. Bu sonuçları bilgimizi biraz daha pekiştirelim diye koşullu biçimlendirmelere biçimlendirelim. Yeni kural diyoruz. Yalnızca şunu içeren hücrelere giriyoruz. Belli bir metin diyoruz. Biraz daha gayret. Buna da basitçe bir renk verelim. Tamam.
Şimdi diğerine de bir renk verelim. Koşullu biçimlendirmede yeni kural diyoruz. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir diyoruz. Belli bir metin deyip içine aferin yazıyoruz. Aferin. Burada bu sefer koyu renk verelim ki sadece dolgu değil yazı tipine de renk verelim. Onu da görmüş oluruz burada. Burada beyaz verdik. Tamam dedik. Arkadaşlar eğer formülünü değilse beraber kullanmış olduk. Bunu da koşullandırma biçiminde bu şekilde biçimlendirdik. Şimdi gelelim metinsel alt alta yazdıklarımızı önüne iki nokta koymaya. Arkadaşlar şimdi ben bunun üstüne önüne iki nokta koysam formül bile <laughs> değişikliğe uğrar. Bunu nasıl yapacağız en güzel? Aynı hizaya getirmemiz için hücreleri biçimlendirmemiz gerekiyor. Yani biçimlendirmenin içerisine formülü uygulamamız gerekiyor. Formül işte sağa tıklayalım. İsteğe uyarlanmışı seçelim sayı bölümünden. Burada genelin yerine geneli et yıldız boşluk bırakalım. Her slash alt gr ve yukarıda ters slash'ı işaretliyoruz. İki noktayı koyuyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi aynı hizaya geldi. Arkadaşlar bugünkü dersimiz burada noktalayalım. Bir sonraki derslerimize buluşmak üzere. Size hoşça kal derken de kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. İyi günler.